Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan kamera arkası değil, bu kez reytingler geldi. Reytingler açıklandı arkadaşlar. Totalde 5 tam %80 AB kategorisinde arkadaşlar, 3 tam %41 ABSB kategorisinde 5 tam %27 puan toplamış arkadaşlar. Yine reytinglermelerde ilerleme var arkadaşlar. Bölüm bence harikaydı son sahneye kadar. Diziyle alakalı yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Umarım reytingler böyle devam eder arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde bizleri neler bekleyeceğiz sırayla göreceğiz arkadaşlar. Kanala abone olup bildirim zilini aktif edenler zaten tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazın arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.